Allah'ım ne kadar özlemişim ya. Aslında buna dayayacaksın sirkeyi sarımsağı süper olur ama... ...evliyiz işte. Aman iyi ki de evliyim be. <laughs> Afiyet olsun. Dur! Bu benim şifa çorbam değil mi ya? Ver şunu ver. Çık şunu, çek şunu. Ya benim çorbam versene şimdi. Git! Git! Çekil. Kaşık düşmanı seni. Sen kaşıkla benim elime şiddet mi uyguladın? Evet, öyle yaptım. Çünkü bu çorba benim, ben içeceğim, anladın mı? Hem gasp, hem de şiddet. Sen şimdiden müebbetliksin. Yavrucuğum, hadi git şuradan ya. Kezban teyze, ben de diye fazladan göndermişti. Kıyamaz o bana, çok sever. Canım Kezban teyzem benim. Peki. sen istedin o zaman. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Çık. Çık. Çorbam. Benim çorbam. Bırak. Bende bulaşıcı virüs var virüs. Çok merak ettim. Ne tür bir virüs? Adamlık ve insanlık virüsü. Sen de durmaz. Bozar seni. Komik mi ya komikçe Kadın bu çorbayı bana yolladı. Ayağım iyileşsin diye. Benim de kolajene ihtiyacım var. Cildim güzelleşsin istiyorum ha. Bir şansın yok. hadi git. Bak dur. Nurettin, ha. bu çorbanın tuzu yok farkında mısın? Ya sen ne anlarsın açıyorsun beni Kapı çalıyor. Sen dur ben açarım. Ne sen açıyorsun ben açarım kardeşim. Açarım ben ya bir dakika. Oğlum burası benim evim hala ben açarım kapıyı. Burası aynı zamanda benim karımın evi oluyor. Dolayısıyla birazcık da benim evim oluyor ben açarım. Ya ne şekil be adam ya. Ay özür dilerim ya yanlışlıkla adam dedim. Büyük hata yaptım. Doğru çok büyük bir hataydı. Adam oğlu adamım diyecekti. Bak benim canımı sıkıyorsun sen. Sen de. Sıkarsan ne demek? Hey itiş kakışınız bitti mi acaba? Aşkım an itibariyle bitmiştir buyur. Kim gelmiş? Kurye. Abi ne? bu sana. Ne ki bu? Ya bilmiyorum sana geldi. Allah Allah. Affedersin. Al Kuzuk. <laughs> Kopma diye göndermişlerdir ama sen baştan koptun ya... ...insanların bundan haberi yok tabii. <laughs> Bu gerçekten komik buluyor musun ya? Evet, komik buluyorum. Senden not var. Çorbaya tuz atmayı unutmuşum. Sen bol bol dökersin. Tadıyla ye. Kezban Bey. Ah. Kezban, Kezban, Kezban. Kezban. Bak, ya. bak, bak bak. Ne tatlı bak. Yemin ya. Ya. kadın değil mi? müthiş. Asil, asil. Not devam ediyor, ben karakola teslim oldum, Ceza neyse çekerim, o Hayri'ye söylersiniz. Bir dakika ne oluyor ya, Hayri amca ne alaka ha? Ben Kezban teyzeyi kızdırmak için Hayri amcanın hatırına şikayetini geri aldım dedim, kadıncağız gitmiş karakola teslim olmuş ya. Oğlum sen ne bela bir adamsın ya. Utanmadın mı kadına yalan söylerken? Kadın senin yüzünden hapislerde çürüyecek şimdi. Benim yüzümden mi? Kadın beni vurdu, vurdu. Sen farkında mısın? Kaşınmasaydın o zaman. En başta Esma'nın, sonra da herkesin başını yaktın be kardeşim. Ben mi git teslim ol dedim? Kadın seni insan sanmış, suçluluk duymuş, gitmiş teslim olmuş be. Bak bak laflara bak. bak, bak, sen bak, ne bak böyle sen ne büyük bir hemen indiriyorsun. İndirsem ne olur? Bitişip kıkışsanız, gidip kadını kurtarsanız ya. sizin yüzüne hapse girecek. Hadi. <Sessizlik> Dünya dönüyor ama benim etrafım.